Çocuklarıma. Diyelim ıslık çalacaksın, ıslık. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Kimse çalamamalı senin gibi güzel. Örneğin kıyıya çarpan dalgaları sayacaksın. Senden önce kimse saymamış olmalı. Senin saydığın gibi doğru ve güzel. Hem dalgaları hem saymasını severek. De ki sinek avlıyorsun, sinek. En usta sinek avcısı olmalısın. Dünya Sinek Avcıları Örgütü'nde yerin başta. Örgüt yoksa seninle başlamalı. Say ki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın dünya. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. Dalga mı geçiyorsun, düşler mi kuruyorsun? Öyle sonsuz sınırsız düşler kur ki çocuğum, düşlerini somsomut görüp şaşsınlar. Böyle bir dalgacı daha dünyaya gelmedi desinler. Dünyada yapılmamış işler çoktur çocuğum. Derlerse ki bu işler bir işe yaramaz, de ki bütün işe yarayanlar işe yaramaz sanılanlardan çıkar. Aziz Nesin.